Radyasyonlu bir alana girerken gördüğünüz simge hangi renklerde olur? A. Sarı yeşil. B. Sarı siyah. C. Siyah beyaz. D. Kırmızı beyaz.
Ben telefon joker hakkımı kullanabilir miyim?
Pekala efendim. Bakalım telefonların öbür ucunda kimler var? Yalçın Beşiktaş, Aysel Yıldıko ve Mehmet Gencoğlu.
Ben Mehmet Gençoğlu'nu aramak istiyorum.
Arıyoruz efendim. Biraz da bilgi istiyoruz hakkında.
Elektrik elektronik mühendisi kendisi. Benim Türkçe öğretmenimin çok yakın bir arkadaşı. Abim olur. Güveniyorum.
Evet, Mehmet Gencoğlu'nun telefonu hazır, çalıyor. Alo.
Alo.
İyi akşamlar Mehmet Gencoğlu.
İyi akşamlar Kenan Bey.
Efendim nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın, biz de iyiyiz, yarışmadayız. Aysen Tombul'la yarışıyoruz. Bir sorusu olacak size. Doğru cevabı biliyorsanız 30 saniye içinde vereceksiniz.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırım, dinliyorum.
Kolay gelsin efendim.
Radyasyonlu bir alana girerken gördüğünüz simge hangi renklerde olur? A. Sarı yeşil, B. Sarı siyah, C. Siyah beyaz, D. Kırmızı beyaz.
Sarı siyah.
Teşekkür ediyorum Mehmet abi.
Rica ediyorum. Evet.
C. Siyah beyaz, eminim son kararım. Sarı.
Evet, şaşırmakta haklısınız.
Heyecandan.
Ben de şaşırdım çünkü ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Müdahale de edemedim, etmemem gerekiyor çünkü. Bu da bir ders bana sorarsanız. Kulağımıza küpe olması gereken bir şey. Evet. Vah hayat demişti ya o köylü.
Vah.
Bize ne diyelim? Vah yazık.
Kısmet.
Peki, kısmet. Buyurun.
Teşekkür ederim Kenan.
Başarılar diliyorum.